Merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün 24 Temmuz'da Kova burcundaki Satürnyen dolunayı konuşacağız. Satürnyen bir dolunay olacak, Kova burcunda olacak ve çok güçlü bir dolunay olacak arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Şimdi 24 Temmuz sabah saat 5.36'da Kova burcunun birinci derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Yani Kova burcunun temsil ettiği bütün konular olan işte reform, sosyal haklar ve özgürlükler, başkaldırı, bilim ve teknoloji konuları da oldukça ön plana çıkacak. Dolunay derecesinde burç ötesi, yani aynı burçta olmayan fakat açısal olarak yakın olan burçlar içinde Plüton'dan oldukça yakın bir kavuşum açısı görüyoruz. Bu da bu dolunayın krizli ve dönüşümsel nitelikte olabilecek özelliklerine vurgu yapıyor. An haritasına bakıldığında yükselen burcun Kova burcunun tam karşıt burcu olan Aslan'da olduğunu ve Güneş'in de burada oldukça güçlü bir pozisyonda olduğunu görüyoruz. Zaten Güneş'in yöneticisi, pardon Aslan'ın yöneticisi neydi? Güneş'ti. Bu arada bütün aslanların doğum günleri geliyor. Hepinizin doğum günü kutlu olsun sevgili aslanlar. Şimdi Güneş'in de burada dediğim gibi oldukça güçlü bir pozisyonda olduğunu görüyoruz. Yani az önce söylediğim gibi kriz ve dönüşüm temaları içeren bu dolunay aynı zamanda oldukça eğlenceli, kendimizi güçlü bir şekilde ifade edebildiğimiz, ışıklı, güneşli, mutlu olabilmeyi başaran bir yapıda olduğumuzun da göstergesi olacak. Fakat an haritasında Kova'nın karşıt burcu yükseldiğine göre Kova burcu 7. eve, yani ikili ilişkiler evine düşmekte. Plüton da bu dereceye açı yaptığına göre ilişkilerde, özellikle ikili ilişkilerde kriz ve dönüşüm konularının ikili ilişkilerle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ayrıca yine 7. evde Kova burcunun yöneticisi olan Satürn de ilişkileri zorlayıcı bir faktör olarak duruyor. İkili ilişkiler gezegeni Venüs'ün de Başak Burcu'nda olması ve Başak Burcu'nda kendini pek de rahat hissetmediğini düşünürsek ilişkilerimiz biraz mantıksal tabanda değerlendiriliyor ve bazı sınavlara tabi tutuluyor. Gerçeklerle yüzleştiriliyor ve sorgulanıyor da diyebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde sosyal açıdan bakarsak da bizi neler etkileyebilir diye düşünürsek bu dolunay bir de 2 hafta kadar bir etkisi var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bazı şahsi davranışları rahatsız edici bulabilirsiniz. Sevgi ve şefkat ihtiyacımız artabilir bu dönem. Herkes için böyle bir hak savunucu gibi davranabiliriz. Kendimizle barışık olmak için iç dengemizi aramaya çalışabiliriz. Özellikle annenizle çözemediğiniz konular varsa bu konuları açabilirsiniz.
Sosyal aktiviteleriniz artabilir. Aksi kutupları birleştirmeye çalışabilirsiniz. Yani küsleri de barıştırmaya çalışabilirsiniz. İlişkinizi sabote eden birileri varsa bunları fark edebilirsiniz. Ve öz farkındalığınızın da artacağını söyleyebilirim. Şimdi Dolunay Venüs Başak ilişkisiyle yakınlık kuruyor dedik. Bu etki ayrıntıları açığa çıkartmayı, detayları belirlemeyi ve çelişkili sonlandırmaları da temsil edebilir. Bu açıdan Türkiye'de son zamanlarda yaşanan gündemlerle ilgili de bir takım işte soruşturmalar, tutuklanmalar, yargılanmaları Venüs'ün etkisiyle görebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde Dolunay'ın gizli bir gücü var. O da Jüpiter arkadaşlar. Balık burcunda geri giderken Kova burcuna geçmek için verdiği mücadelenin tam ortasında Dolunay'a eşlik edecek ve kim daha şanslı diye bize biraz böyle konuşturacak açıkçası. Bu arada sosyal medyada da yazdıklarınıza, çizdiklerinize dikkat edin. Sosyal medyada eleştirdiğiniz, fikir yürüttüğünüz konularda o yaşamların içine düştüğünüzü, eleştirdiğiniz yerden sınandığınızı görebilirsiniz. Venüs ve Jüpiter ilişkisinde şans gezegeni o boşlukta arzu, endam ederken bir zamanlar konuştuklarınızı bizzat kendinizi yaşarken bulabileceğinizi işaret ediyor aslında. Kısa kısa burç olarak geçmek istiyorum ama yani tabii ki aslında bu bir dolunay ve bütün burçları etkiliyor ama Kova'da olduğu için en çok da Kova'yı ve karşıtı olan Aslan'ı etkiliyor. Ama burçlar üzerinden şöyle kısacık bir gitmek istiyorum bilgilendirme amaçlı. Şimdi yükselenler üzerinden söylüyoruz astrolojik yorumları biliyorsunuz. Şimdi yükselen koçlar özellikle arkadaşlar, ortak bir ideali paylaştığınız gruplar, dernekler ve kariyerden elde ettiğiniz gelirlerle ilgili olumlu gelişmeler yaşayacağınız bir dönem sizi bekliyor sevgili yükselen koçlar. Aşk, flörtler veya çocuklarınızla ilgili de bir takım krizler yaşayabilirsiniz. Sevgili boğa yükselenler, kariyeriniz, toplum içerisindeki görünürlüğünüz ve başarınız bu dönemin şanslı konularından olacak. Fakat aile ve konular biraz zorlayıcı ve krize yöneltici bir faktör olarak bu dönemin içerisinde bulunuyor. Sevgili ikizler yükselenlerse eğitim, uzaklar, yabancılarla ilgili konular, yayıncılık ve yolculuklar bu dönemde vurgu kazanan şanslı konular arasında. Bu dönemde yakın akrabalarla veya kardeşlerinizle bir takım krizler yaşayabilirsiniz veya yapacağınız önemli anlaşmalar dönüştürücü olabilir sizler için. Sevgili yükselen yengeçlere bakarsak, borçlar, sigortalar, krediler, miras gibi konularda oldukça krizli olabilecek bir dönemdesiniz. İleriye dönük yatırımlar, spekülatif durumlar için de bu dönem pek de elverişli sayılmaz. Sevgili yükselen aslanlara bakarsak, Kendinizi sevgili aslanlar güçlü bir şekilde ifade ettiğiniz, yöneticilik becerilerinizi ortaya koyduğunuz bir dönem. Fakat ikili ilişkiler veya evlilik konuları da oldukça güçlü vurgular kazanıyor sizler için. Bu dönemin en zorlayıcı konuları sizler için ikili ilişkiler. Yükselen başaklara gelirsek, iş hayatınız, günlük işleriniz ve sağlığınız bu dönemde büyük önem kazanıyor. Bunları düzeltmekle ilgili sorumluluklarınız varsa atacağınız adımlar şimdiye kadar sizi engellemiş, belki de çürümüş olan bir takım konuları elemeniz yönünde sizi zorluyor olabilir sevgili başaklar. Sevgili yükselen teraziler, havada aşk kokusu var. En çok hissedecek olanlar da bunu siz yükselen terazilersiniz. Yükselen teraziler bu dönemde flörtler, yeni başlayan ilişkiler için biraz kriz yaratabilecek bir dönem yalnız. Onu da her zaman bütün burçlar için söylüyorum. Fakat krizli de olsa bu dönemin odağı sizler için aşk, varsa da çocuklarınız olacak. Yükselen akreplere bakarsak ev, aile ve gayrimenkul konularının ön planda olduğu bir Temmuz sonu yaşayacaksınız. Evde yaptığınız yenilemeler, gayrimenkul yatırımları bu dönemde ön plana çıkabilir sevgili yükselen akrepler. Yükselen yaylara bakarsak akrabalar, kardeşler, yakın çevre ve eğitimle ilgili konularda kriz ve dönüşüm yaratabilecek gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eğitimle ilgili konularda daha çok ortaya çıktığınız ve kişiliğinizi ortaya koyduğunuz zamanlardasınız. Yükselen oğlaklara gelirsek finansal konular, yeni finans kaynakları veya yatırımlarla ilgili konularda odaklı ve bu konulara odaklı bir dolunay yaşayacaksınız. Bu dönem yeni kaynaklara yönelmek veya kaynak artışı gibi konular için bir takım güç savaşlarına girmek durumunda kalabilirsiniz yükselen oğlaklar. Yükselen kovalara gelirsek, evet, sizin için şüphesiz çok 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 önemli bir dolunay bu. Hayatınızın geneliyle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Kendiniz olmak ve isteklerinizin peşinden koşma dürtünüz çok fazla olacak. Bu kararlar uzun vadede olumlu sonuçlar getirebilir. Görünüşünüzü değiştirmek adına da güzel bir dönem. Çok ileriye etkileyecek adımlar atacaksınız bu dönemde. Evet sevgili yükselen balıklara bakarsak, Kova burcundaki kümeleşme sizin için daha az görünür bir alanda gerçekleşecek sevgili balık yükselenler. Belli ki bazı olaylar biraz ortaya çıkmayacak ama psikolojiniz üzerinde belirgin etkileri olacak bir dolunay bu. Sizi olumsuza götürdüğünü düşündüğünüz davranışlarınızı değiştirmek, muhtaç olan insanlara yardım etmek gibi faaliyetler size fayda sağlayacaktır.
Evet, şimdilik burçlar bazında da bu kadar. Bu arada arkadaşlar özellikle bacaklar, topuklar, bu kısımlardaki ağrılar, kasılmalar gibi şeyler söz konusu olacak bu dolunayda. Buna dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Ama özellikle de dediğim gibi bacak, baldır bölgesi ve ayağınızın topuk kısmında biraz sıkıntılar olabilir. Bu etkiler de biraz 2 hafta zorlayabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Çok önemli bir durum yoksa bu 2 hafta sürecinde estetik gibi bir şey düşünüyorsanız da sakın girişmeyin. Çünkü bu dönem özellikle operasyon, ameliyat gibi şeyler pek de doğru bir dönem değil. İstemediğiniz sonuçlar ya da istediğiniz kadar iyi olmayan sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Başka bunun haricinde ne uyarı yapabilirim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bütün burçlar için krizli bir dönem. Aslında bu kriz dönüşüm krizi yalnız. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Yani bir şeylerin değişimi ve dönüşümü zamanı ama bu değişim biraz krizli olacak ne yazık ki. Evet arkadaşlar, hepinize kucak dolusu sevgiler. Çok yakında Ağustos bakımlarına da başlayacağım. Bu arada hepinizin bayramını da kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.